Mustafa Alp, Sevgi gitmeyin o kadar uzaklara. Kaçıracaklar sizi orada şimdi ormanda.
Orada hareket edeceğiz, orasıdır.
Hayır, bu tarafa gelin. Çocuklar bu tarafa gelin.
Çekim yapıyoruz.
Kızım git. Hiç söz dinlemiyorlar ya. Öf, ayağıma da battı her şey. Nerede bu çocuklar ya? Nerelere kayboldu bu çocuklar ya? Sevgi, nereye kayboldunuz? Bulamıyorum sizi. Ya bak kayboldum işte. Nereye gitti bunlar ya? Bak. Sevgi, Mustafa Alp nereye gittiniz? Bulamıyorum sizi. Nereye gittiniz? Ya kayboldular galiba. Neredesiniz? Üf, ayağıma da her şey battı. Ha, ne oldu Sevgi?
Anne!
Neredesiniz? Sizi arıyorum aniden.
Bizi kaçırdılar.
Kim kaçırdı anneciğim sizi?
Bilmiyorum.
Mustafa abi nerede?
Bu sefer kaldım ben. Sadece ben kaçabildim.
Ama size uzaklara gitmeyin dedim. Ya şimdi ne yapacağız?
Onu bulmamız lazım anne.
Nerede bulalım? Nerede?
Bilmiyorum.
Orada mı? Ne taraftan geldin?
Ben kaçıyordum, görmedim.
Ne taraftan geldin anneciğim?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Ne taraftan geldin? Annen geldiğini hatırlamıyor musun anneciğim?
Kafamıza vurdu anne, unutalım diye.
Kafanıza mı vurdu? <gasps> Ah Mustafa Alp şimdi ne yapıyordur kim bilir?
Anne sopa alalım.
Ne yapacağız şimdi?
Gelirse, yaklaşırsa ona vururuz.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Çabuk bulalım onu. Ne taraftalar ya?
Nerede bu ya?
Orada da yoklar. Burada da yoklar. Bulabildin mi? Görebildin mi? Ay ayağıma battı her şey.
Beni de bu baktı.
Neredeler? Göremiyorum Sevgi.
Anne dikkatli ol, bizi izliyor olabilirler.
Bulabiliyor musun? O zaman eğilerek gezelim. Sessiz sessiz bakalım. Neredeler? Görüyor musun? He?
Bilmiyorum.
Neredeler? Oradan bakılıyor mu? Görülüyor mu? He?
Saklanmak için geldim. Gel anne.
Neredeler? Bulamıyorum ya.
Gel.
Sen görebiliyor musun Sevgi? Ay bir gördüm sanki.
Nerede?
Orada galiba.
Gel.
Ağacın arkasına saklan, bizi görmesin.
Anne saklan saklan. Saklan.
Orada bağlıyor mu Mustafa Alp'i, ne yapıyor?
Evet anne. Anne onun kim olduğunu görmemiz lazım. Bu tarafa dolaşalım.
Bu taraftan dolaşalım, önüne gidelim.
Burada arkası görünüyor. Gel.
Kim o acaba? Ay ay. Ay ayağıma battı her şey.
Her yerde o şey var anne ya.
Ay.
Anne sessiz olalım.
Ay ay geçemedim de Allah.
Evet.
Sessiz ol anne ya, duyacak senin yüzünden.
Ay ne yapayım? Ayağıma battı hepsi.
Biraz daha ileri gidelim anne, göreceğiz.
Görünüyor mu buradan? Gözükmüyor mu?
Ama biraz daha ileri gitmemiz lazım.
Görebildin mi?
Anne. Gel. Saklan.
Görünüyor mu?
Saklan. Anne görüyorum.
Oradalar.
Ama yan görünüyor anne. Bir tarafa daha git.
Kim o? Hello Neighbor mu o?
Hele ney bu?
Hello Neighbor. Ay eğil, eğil bizi görecek.
Mustafa. Ah, anne. Galiba bana baktı.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtaracağız Mustafa Alp'i?
Silahlarımızı almamız lazım ama daha ne? Araba nerede kaldı ya?
Araba o tarafta kaldı.
Efendim? Bakayım, evet orada. Arabanın orada kimse yok değil mi? Koş. Ay ayağıma dikenli teller battı. Dur. Gel siyahları al, ben kaldıramıyorum. Hangisini alıyoruz? Şunları mı alalım? En güçlüsü bunlar galiba. Evet anne, bu az sıkıyor. Tamam kapat. Arabayı çizdim bu arada.
Sevgi neredesin?
Anne koş koş.
Sevgi neredesin?
Geliyorum.
Göremiyorum seni. Neredesin? Nereye kayboldun? Ay, o ne Sevgi? Ağaçtan yılan düştü Sevgi. Ne yapacağız?
Anne buldum buldum. Bunu alıp Hello Neighbor'a atabiliriz.
Sessiz sessiz.
Anne bir dalla atalım.
Evet. Evet, yılanla korkutalım onu. Ay çok çirkin gözüküyor.
Anne dal yok ki güzel. Bu olur mu?
Ağaçtan nasıl düştü o?
Bu olur mu?
Evet evet olur. Kaldır.
Hayır sol.
Tamam tamam, hadi Sevgi gidelim.
Bunda bir şey yapmaz değil mi?
Uzak tut kendinden biraz. Kıvrılıp kıvrılıp yürüyebilir üstümüze doğru.
Anne hareket ediyor bu. Anne orada, orada.
Bak bak oradalar.
Arkasından dolanalım gel.
Oradalar nasıl? Arkasından dolanalım.
Anne hayır orada.
Arkasından dolan Sevgi.
Anne orada, o tarafa bakıyoruz. Gel bu tarafa gidelim. Anne orada.
Neredeler? Saklan.
Saklan abi saklan.
Saklandın mı?
Saklandım.
Saklan.
Anne biz silahla ateş edeceğiz anne.
Şimdi bak bak bak, şimdi şuradaki ağaçların çıtır çıtır yapma.
Anne.
Ses duyacak şimdi.
Gel. Plan yapalım gel. Şimdi bak.
Şu yılanı benden uzak tut.
<laughs> Bak sen şimdi onu önünden çıkıp sen şu çaprazdan gireceksin, oyalayacaksın. Ben de arkasından bu yılanı açacağım. O korkup kaçtığında ise
Ben Mustafa abi çözeyim.
ben de onu kovalayayım yılan.
Ateş et. Öldür onu.
Evet hem böyle kovalayayım, o da kaçar zaten. Sen de o ara Mustafa yapıyorsun, tamam mı?
Tamam, uzak tut şu yılanı.
Sen şimdi çaprazdan koş.
Son. Dan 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 dan.
Hadi Sevgi çabuk.
Oh no, oh no, oh no, oh no.
Kurtarıyorum. Mustafa Alp, kurtaracağım seni. Kurtarıyorum Mustafa Alp, çözdüm çözdüm. Al silahı, silahı al bu silahı çabuk. Çabuk. Çabuk kaç. Arabaya gitmemiz lazım Mustafa Alp şimdi.
Anne, hemen böyle gitti. Arabaya gidebiliriz.
Hadi koş Mustafa Alp.
Mustafa hadi koş. Dur benim çocuğum nasıl nişan alıyor? Koş dur ayağına şey takıldı dur. Koş koş Mustafa Alp. Elini silkele. Koş Mustafa Alp. Koş. Kurtardık Mustafa Alp'i koşun. Hadi hadi koşun arabaya. Yaklaştık arabaya az kaldı. Gelmiyor değil mi?